Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Tamam mı? Başlayayım mı ya?
Ha, hacı amca. İşte.
Ala Resulina Muhammedin salavat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurukum veşkuruli ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sabirin. Ve lâ tekûlû limen yuqtalu fî sebîlillâhi emvât bel ahyâ'un velâkin lâ teş'urûn. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvâli vel enfusi ve's-semerât ve beşşiris sabirin. Ellezîne izâ asâbethum musîbetun kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Ulâike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmeh ve ulâike humul muhtedûn. Sadakallâhul azîm. Sübhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn ve selâmun alel murselîn. Ve aleyhim velhamdülillahi rabbil âlemin. Amin. Elhamdülillahi rabbil âlemin vel âgibeti lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inneke efuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna ya kerim. Fağfir lena zunubena fadlike ve cudike ya ekremel ekremine ve erhamer rahimin. Ey kainatın yegane sahibi, istediğini istediğine veren, istediği zaman alma gücüne, kudretine sahip olan Allah'ımız, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, huzuruna geldik, huzurundan bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hatamızda, kusurumuzda sana <coughs> iman ettik, senin yolunda yürümeye çalışıyoruz. Nefis şeytanın hilelerinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. <coughs> Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasıl olan sevabın bir mislini Peygamberimiz, gözlerimizin nuru, 18 bin alemin sultanı olan Habibinin ruhuna hediye eyledi, şu anda vasıl eyle. Diğer peygamberlerin de ruhlarını hediye eyledi, Rabbim vasıl eyle. Ali ashab-ı tahirat, ashab-ı küzin, tabi'in, tebi tabi'in, eymme-i müçtehitin rıdvanullah teala aleyhim ecmaîn de ruhlarını hediye eyledi, Rabbim vasıl eyle. Şehit şühedâ, mümin, müminat, müslüm, müslümatın da ruhlarını hediye eyledi, Rabbim vasıl eyle. Abay ecdadımızdan olan atalarımızın, dedelerimizin, nenelerimizin, halalarımızın, dayılarımızın, bir cümle akraba talim kadının da ruhlarını hediye eyledi, Rabbim vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, hasreten o kardeşimizin de ruhuna hediye eyledi, Rabbim vasıl eyle.
Serkan.
Korktuğundan emin, umduğu hayırlara nail eyle ya Rabbi. Günahlarını bağışla, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, cümlemizi hayırlı yaşayıp imanla ölmek nasip eyle ya Rabbi. Buyuruyorsun ki ve mâ halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Sadakallahu lazim. Ben insanları ve cinleri yalnız zatıma mahsus ibadet etsinler diye yarattım ya Rabbi. Bizler bu hal üzerine yaşamayı ve imanla buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek son nefesimizi bitirmemizi nasip müyesser eyle ya Rabbi. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, ölen şehit şühedanın ruhları için, Allah rızası için El Fatiha mahsalavat. Allah'ım tasiratlarını affetsin, ruhunu
Amin.
Amin hocam.
şad etsin, bizlere de hazırlıklar nasip eylesin.
Amin.
İnsanoğlu hayatı yaratılış gayemiz Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Zatıma kulluk yapsınlar diye. Nefis, şeytan, işte dünya fesatı bizleri yanılttırır. Aslında unutmayalım şu ki yani her inişin bir yokuşu, her yokuşun da bir inişi var. Onun için hayat kademeli ama şunu unutmayacağız ki yaptığımızlardan hesaba çekileceğiz. En azından şunu şey yapmamız lazım. Ya Rabbi, biz aciziz, nefsimize uyuyoruz, şeytana uyuyoruz, şeytanlaşmış insanların şeyine uğruyoruz, şerrine uğruyoruz. Bizleri meccanan affet. Yani karşılıksız affet. Çünkü Allah-u Teala'nın verdiği nimetlerin bir tanesini bile Ödeyemeyiz. Febi eyyi alâ rabbikuma tükazziban buyuruyor ayet-i kerimede. Allah'ın hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz ki? Sizi yoktan var etti. Bizi insan olarak yarattı üstelik. Bir yılan, bir akrep, bir bilmem mahlukatta yaratabilirdi. Biz Allah-u Teala'ya bir güç, kuvvet kullanmadık. Ya Rabbi bizi insan yarattı. Onun için çok büyük nimetler içindeyiz. Türkiye gibi bir Müslüman ülkenin içindeyiz. Almanya'da, İsviçre'de, bilmem Amerika'da bir Yahudi, Hristiyan da olabilirdik yani. Onların evladı olsak acaba aklımızla Allah'ı tanıyabilir miydik? Onun için çok büyük nimetin şükrünü Cenab-ı Hak bak buyuruyor ki benim insanların iyilik tarafından yaptığı hayra bile bir teşekkür etmeyenin ben diyor ibadetini bile kabul etmem. Hadis-i şerif hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydası olandır. Yani bir insan sadece ibadet yapmakla işi bitmiyor. Ya sosyal tarafında da insanlara faydalı olacak. Mesela bir yoldan çıkmış bir insanı yola getirmek, bir bunalmışa yardım etmek, herhangi bir şey, bunlar da hepimizin vazifesi. Onun için de inşallah gençliğimizi hayra dönüştürelim.
İnşallah.
Bak, Peygamber Efendimizin hadis-i şerif var, bu sizin için çok önemli. Diyor ki Cebrail Aleyhisselam geldiği zaman cihata Allah için savaşa giden adamla ticaret, çoluğunun çocuğunun maişetini kazanmaya giden adamın seviyesini aynı, hatta çoluğunun çocuğunun maişetini kazanmaya giden adamı daha eftal söyleyecek zannettim diyor Cebrail Aleyhisselam. Onun için helalından çalışmak çok önemli. Diyor ki her çalıştığı an ibadettir. Yani yeter ki hile katmasın, insanları aldatmasın. Onun için nimetimiz başımızda çok ama değerini bilirsin.
Reis ne yapıyoruz? Biz ne bekliyoruz?
Öyle zengin insanlar tanıyoruz ki fakirlikten
Yemek yiyeceğiz, kahvaltı yapacağız.
Babam niyetti, ben de yapmayacağım.
hiçbir şey yokken Allah-u Teala ona verdi, zengin oldu ama sonradan azıttı.
Ben rahatsızım. Çöreği bile yiyemedim, getirdim işte sana işte.
Ondan sonra da Allah muhafaza Cenab-ı Hak elinden aldı, adam tarumar oldu.
O senin nasibinmiş. Az açısın.
Bir Karun'u düşünelim. Öyle bir servete sahip olmuş ki 7 deve yükü mesela anahtar taşıyormuş, yani hazinelerini. Musa Aleyhisselam zamanında Musa Aleyhisselam demiş ki Allah-u Teala'nın emri var, malını zekatını vereceksin, bu fakirin hakkı. Yok ben kazandım demiş, vermem. Vermez misin? Ya Cenab-ı Hak da demiş ki ya Musa, ben onun malıyla canıyla yerin dibine sokayım. Diyorlar ki alimler halen O günden bugüne yerin dibine gidiyor o insan şey, Karun'un malı, canı, her şey yani. Allah Teala'nın her şeye gücü yetiyor. O sadece bizi şereflendirmek için bizden bir şey istiyor. Mesela ben Yakup'a getirdim arabamı, yaptırdım değil mi? Diyelim bana 600 liraya mal oldu değil mi? 650 lira ama arabayı satarken o kapının bir hatası bana 5000 liraya mal olur. Yani bu böyledir yani. Onun için bir şey yapılıyorsa, bir şey şeyse o eksiltme değildir. Malımızın %2,5'unu veriyoruz, malımız sigorta oluyor mesela. Allah Teala onu koruyor. Yangından, depremden, kazadan, beladan. Onun için bir hayrı işlerken acaba bu niye böyledir demeyeceğiz. Çünkü Allah'ın ondan bir hikmeti var ki bize emretmiş. Şimdi biz teyipçiye gideceğiz.
Gidecek mi baba? Tamam, nereye? Nerede?
Teyipçi ben burada şey var da yeni mahallede kartı var.
Biliyor musun orayı?
Onu arayalım da pek fazla bir sefer gitmiştik.
Ver adresini, navigasyona yazayım da ben.
He, onu şeye çıkaralım da.
Ver telefonu ben yazayım navigasyona.
Ne yaptıracaksın ki?
Teybin şeyi arızalanmıştı.
Otursana şurada sen.
Otur.
Ben yaparım bunu.
Kaseti. Ondan dolayı da araba kışın boyuna ceryan eksiltiyordu. Akü benim
Akü şey kaçırıyordu.
Akü
çok üzdü. Ondan sonra da adam buldu onu söktü. Şimdi onu diyeceğim ki şey yap.
Şunu girsene ya.
Demet evde. Bu şey teypten mi kaçırıyor şeyi?
Teypten kaçırdı, söktü şeyci, tamirci Arapçı.
Teypçi. He.
Dedi ki götür dedi, teypçiyi yapsın dedi. Teypçiyi de ben aradım konuş dedi, getir bana dedi, ben bakarım dedi.
Tamam.
Dedim gerekiyorsa kaseti çaldırma dedim, sadece şeyler çalışsın.
Demet
Radyo.
Demet evde.
Zafer'le bir sefer gittik de zannedersem Demet Evler 5. sokak mı öyle bir yerlerde bir yerdeydi ya.
Tamam, adresi var ya, giriyor Allah'ın izniyle, götür şimdi.
Evet tamam.
Hacı amca niyetli misin herhalde? Allah kabul etsin.
He, amin, Allah razı olsun. Bu Ramazan'dan sonra 6 gün Şevval ayı
Değil mi? He?
Bir dükkan alalım abi.
orucu vardır.
Dükkanın
Bunda diyor ki kim bu 6 günü tamam yaparsa 66 günü, 366 günü tam oruçlu sevabı verilir diyor.
Ben isim
Allah kabul etsin inşallah.
He. Onun için yine Cübbeli Ahmet Hoca da şey yapıyor. Bunda diyor 8 rekat bu ay içinde bir namaz kılınırsa her bir rekatında 15 ihlasla Allah Teala onun diyor her türlü günahını bağışlar.
Hatice.
Bir de kalbine diyor öyle bir huzur ve şey verir ki aklına gelen her şeyi Allah tecelli
Ahmet.
Tamam mı?
Ben
eder diyor.
8 rekat, her rekatta 15 ihlas.
sana atacağım şimdi konumu. Buradan çıkarken ben sana atacağım.
8 rekat, her rekatında 15 ihlasla
Eski üçüncü altı.
He.
kılınacak 70 kere
Gir.
Sübhanallahi ve bihamdi. 70 kere. 70 kere de Allahümme salli ala seyyidina Muhammed salat selam okursa diyor, Allah Teala diyor başını secdeden kaldırmadan bütün günahlarını bağışlar. Bütün diyor gönlündeki olan her arzusunu, isteğini yerine getirir, verir diyor.
İnşallah.
Öyle bir müjde.
İnşallah.
Müjde çok elhamdülillah da işlemek lazım. Allah razı olsun. İnşallah dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun.
Ağzına sağlık. Allah razı olsun.
Ağzına sağlık ya. Allah
Ağzına sağlık
Allah razı olsun.
Allah
razı olsun.
amca.
hepimizi bak kardeş kılmış. Bismillah. İnnemel müminune ihvetun fe eslihu beyne ahaveykum. Sadakallahu. Müminler kardeştir. Aralarında da bir sıkıntı olursa aralarını düzeltir bulurlar. Mümin bu. Yoksa birbirini kandırmak için, birbirini yanıltmak için, birbirine hile tuzak kuranların müminlikle alakası yok. Onlar sadece sahtekar affedersin.
Allah razı olsun
Allah razı olsun hacı amca.
Allah hayırlı
amca.
Sağ olasın.
kârlar, hayırlı işler versin.
Allah'a emanet, görüşürüz, sağ olasın.
Hadi Yakup sağ ol.
Haydi güle.
Eline sağlık.
Yengeme çok selam söyle.
Aleyküm selam.
Hadi abi.
Hadi.
Hadi sağ ol. Hayırlı günler, hayırlı işler olsun kardeşim.
Sağ hayırlı günler.
Hacı amca elim bulaşık, hakkını helal et.
Olsun, helal olsun, tamam.
Allah razı olsun.
Olsun.
Sağ ol, var ol.
Sağ ol, siz de sağ olun.
Mehdi görüşürüz.
Mehdi mi?
Ne oluyor lan?
Allah.
Ne oluyor lan?
Ha? Akrabası herhalde.
Yo yeni mahallede
Dayısının mı?
He aynen abi.
abi.
Biz demin yeni mahallede araba.
Bir de Yakup sorayım da aklıma gelmişken. Bu arabalara çekici bulabilir miyiz? Bu şey var ya, demir.
Demiri mi?
Evet.
Ona ben bakayım, ben sana haber vereyim.
Kokusu ne
Anladım ben. O de şeyi diyorsun, demir şeyini, takma şeyini.
Ha?
Tamam.
Kardeşimin kokusu ne şey
Tamam ben haber ederim sana.
Bulursan lazım olur ha.
Tamam. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Gel.
Benim amcam.
He.
Mehdi.
Benim kuzen.
Hazreti Mehdi.
Yakup Mehdi. O da benim kardeşlerim.
Ya.
Ne oldu abi?
Bayburtlu tam, Bayburtlu amca zaten çok benziyor.
He Bayburt evet.
Balıklar gitti mi? Mahmut abi.
Tam Bayburtlu yani.
Kilidi bozulmuştu. Dedim o
He.
Sünger.
yaptıktan sonra dedim gelmişken
Ne yaptın? Kaynar su dök.
Yok ki. <laughs> O kadar.
rahmetliye de bir şey okusun. Arkadaşlar tekrar cümleten selamünaleyküm. Ahmet geldi yine sosis <laughs> yapıyor. <laughs> Çok sevdin herhalde sosisi.
Sen sevmişsin oğlum ben.
<laughs> He?
Gel sen sevmişsin, öyle demedim mi ya?
Ya çok sevmiş ha, sabah aradı.
Yok yalan söyle. <laughs> Sahtekar abi.
Ahmet hazır geliyorken saatlerle sosis aldı. Tadına doyamadım diyor.
<laughs>
Allah razı olsun, bir daha yapalım.
Ben bileydim şey yapacağınızı tok gelmezdim ben ya.
Reis bir daha yap. Neyi?
Abi sen açtın şimdi biraz önce şeyleri gördü tokum diyor.
Ya çok valla.
Ya
Dışarıda
<laughs>
fare boklarını gördüm tavada, tokum diyor ya.
vallahi ondan değil abi.
Yalan söyleme ya.
Vallahi ondan değil lan.
Yok o ye.
Gözümle görmediydim ben.
Ondan değil de ben
Arkadaşlar
Bir avuç fare boku çıktı la tavadan ya.
lan.
Yıkayacağız dedi, temizleyeceğiz dedi. Kaynar suyu tuttu, salladı.
bu da bizim bize özel, Bayburtlara özel çörek.
Yok, Kırşehir'de de var abi.
Bizim kuzen getirdi. Bu bize özel, bu içli çörek.
Nasıl lan?
İçli çörek. Biraz dolaptan çıkartmış herhalde.
Buz gibi he.
Yengem göndermiş.
Dayı.
Selamünaleyküm.
Alex abi.
Aleykümselam abi.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Benim kapı şey açılmıyor. Açılıyor da kapı.
Kapı mı kaput mu abi? Kapı mı?
Senin bu şey tuzak ya.
Bakayım be abi. Bakayım abi.
Şuna bak.
Nasıl tuzak lan?
Çarptı herhalde afiyet gelsin.
Hayır bir dakika, nasıl tuzak? Bu böyle değildi ki lan Emre. Ne? Böyle miydi lan?
Öyleydi abi.
Allah Allah. Hakikaten Emre cavak diye takarsan gider yani.
Hmm. Sen ne yaptın abi? Nasıl?
İyiyim vallahi Emre'm, koşturuyoruz kardeşler.
Çocuklar Ankara'ya mı gitti? Nereye gitti?
Yok benim bebeği bıraktım da şeyler. Cephenin arkasında bir onun okulu.
He.
Patronun yaptırdı okul. Orada bu cepheye.
Yasemin Karakaya.
Ha orada okuyor.
He.
Ha. Biz de şeye gideceğiz dedi arkadaşlarla dedi. Cepheye falan gideceğiz dedi. İşim bitince evet.
Oo, gelecek. İyi.
İşte hanımın yanına çıkacağım şimdi, hanım evde. Dedim bir bebelere bir uğrayayım, ne yapıyorlar dedim.
İyi.
Sen şimdi yemeyeceksin mi onları?
Kardeş ben çok tokum. Yoksa affetmem yani. Davet etmezsen saklasan bile yerim de.
Ne lan?
Çok tokum. Dışarıda yaptım kahvaltıyı.
Fare bokunu gördü adam kaçıyor ya.
Vallahi ondan değil Ahmet lan.
Yalan ya.
Ya yıkadık oğlum. 500 derece sıcaklıkta yıkıyoruz oğlum.
Arkadaşlar yemin ediyorum ben gözümle bugüne kadar hiç görmediydim.
Kaynar su.
Bugün gördüm.
Nasıl? Geçen yemek yapıyordum, şuradan çıktı. Şöyle geldi.
Kardeş bir avuç fare boku var ya.
Şu kadarla, küçük bizim fındık var ya. Bizim Jingles.
İsmi neydi?
Ne? Jingles.
Bay Jingles. Şuraya geldi şerefsiz, şuradan bana bak. <laughs> Küçücük bir görsen hasta olursun. Onu evcilleştiriyorum.
Yakup dedi ki ne, yıkayacağız kardeş dedi, tamam bir şey olmaz ondan dedi. İyi yıkanacaksa dedim bulaşık süngeri deterjan falan.
Sen
Bir baktım kaynar suyu döktü çalkaladı. Ha dedi yıkandı.
Ha bir şey olmaz. Hep yiyoruz kardeş, Allah Allah
sünger
Ama ben
oğlum.
ne oldu sünger?
gözümle görmedim kardeşim.
Bak biz korona olmadık. Niye olmadık? Jingles'ın sayesinde.
Jingles. Rahmetli de öyle diyordu rahmetli.
Bay Jingles.
Jingles.
Heh, Jingles'ın sayesinde.
Serkan da öyle diyordu.
Anladın? Evet arkadaşlar. Deli Emre. <laughs>
Deli. <laughs> Deli ya.
Reis hoş geldin ya.
Hoş bulduk kardeş.
Neredeydin sen? Köye gittin.
Sünger de yokmuş abi.
Yokmuş la.
Ne zaman? Şimdi mi?
Yok bayramda. <laughs>
Oğlum bunu kim yiyecek lan?
Çok abi.
Bayramda köydeydim he.
Bayramdan beri görüşmüyoruz. Bayramdan.
Bayramda ben arıyorum seni de hani sesini
Hani
Yani
duyuyorum yani.
çok oldu abi. Geçen sene yapmadım.
Sana bir teklif sunacağım.
Buraya gelmedik.
ne?
O salçayı açmayalım.
Tamam.
Onun üstünü sıyıralım, dibinden atalım.
Kardeş kokuyor da o yüzden ben geçen yumurtalı yaptım.
Sıyrılır o, bir şey olmaz.
Kokuyor.
Kokuyor.
Şey kötü küp müp yok.
Anladın mı?
Fare bokuna bir şey demiyor.
Bak. Kokusuna bak.
Bakayım abi.
Kardeşimin salçası la bu.
He. Anladın mı?
Kokmuş mu?
Aa şey küp. Ne denir ona? Şey kokuyor ya.
Şey, yani ben geçen yaptım, salçalı yumurta yaptım. Yiyemedim. Sessiz adam yedi. <laughs> O hiç koku da almıyor. <laughs> Öyle vurdu vurdu yedi ki.
Kim?
Kim?
<laughs> Bizim sessiz adam var ya, ismini söylemiyor. Hakkı, Hasan. Şey diyordu ya bizim rahmetli.
Sessiz adam kim la?
Sessiz adam lan bizim. Her zaman geliyor ya.
Allah Allah.
Tribünde. Anasını.
He, sessiz adam.
<laughs>
Abdülhey.
Abdülhey he, rahmetli öyle diyordu Abdülhey. <laughs>
Abdülhey.
Unuttuydum onu ya. Dedim sana bir şey diyordu rahmetli dedim. Unuttum dedi bak sen hatırladın. Abdülhey diyordu.
Abdülhey ya.
Çay oldu mu çay?
Çay oldu canım. Çay bir şöyle bir de dokunalım.
Çay pişti diye yani. Çay pişirdim.
Çay pişti.
Hava ne soğumuş abi ya.
He, kış geri geldi baba. Kış geri geldi.
Böyle yeter, yıkamaya gerek yok herhalde.
Yıkadık ya oğlum.
Çoko krem vardı. Ta geçen hafta yediğimiz çoko krem ya.
Siz de iyi. <laughs> Yok lan ya, yalancı.
Beğenmiyor yemiş.
Sonra bir daha mı söyledin?
İnanma yalan.
Dün yemiş.
Vallahi çoko krem vardı.
<laughs> Yo yo yo.
Bıçak da çok kaliteli duruyor lan. Neymiş bu?
Oğlum ben koydum dolaba, aynı koyduğum yerde duruyor gerizekalı.
Onu da bir...
Orijinal el yapımı diyor. Lazoğlu diyor.
He. Onu bir takipçimiz getirmişti, Allah razı olsun.
Hmm.
Buradan da ona selam olsun.
Getirdiği günden beri daha deterjan yüzü görmedi abi.
He. Oğlum çivi çiviyi söker. Hiçbir zaman unutma.
Abi bu kadar bayağı çok oldu lan. Abi yemeyeceğim diye. Ahmet
Gelen olur
Nasıl?
abi.
şimdi. Bu bir pişsin şuradan giren olur, giren olur, giren olur.
Tabii canım. Şu kapıyı aç. Ha, üşüyorsunuz mu?
Yo.
Üşüyoruz la.
Nasıl la?
Ben üşümüyorum.
Sen üşümüyor musun?
Ağustos'ta bokunuz dondu oğlum. <laughs> Nasıl iş la?
Açayım mı kapıyı?
Aç aç reis aç.
Aç da koku
Ne lan kokmuş lan.
Evet arkadaşlar.
gitsin.
Harbi kokmuş lan. Duman çıktı.
Bugün 19 Mayıs, Ahmet izinli. Değil mi?
He.
Yarın birleştirdin mi?
Resmi, milli, dini.
Birleştirdin mi?
Yok birleştirme.
Sen birleştirirsin, seversin birleştirmeyi.
Ben bile izinliyim bugün ya.
<laughs> He?
Artık Allah'tan korkuyorum. Bırak. 50'ye yaklaştı işte.
He mi?
Geçen 40'ıydı.
He.
Ramazan'dan önce bıraktım oğlum. Daha orada az daha kaldıracağım.
Şimdi salçayı ne zaman koyacaksın sen bunu?
Çiğ olmasın lan.
Çiğ olsa olmaz mı?
Ha?
Çiğ olsa olmaz mı?
Olmaz.
Salça keşke şöyle bir kapaklı alayım. Bilemedim ben. Al direkt bunu aldım.
Olsun o daha iyi. Tenekede şey olmaz oğlum.
Kapağı açınca bozulmaz mı?
Bir şey olmaz ya. Biz bir buçuk ay oldu. Bu daha fazla oldu değil mi? Daha fazla.
Oldu. Bak bakayım.
Daha fazla olmadı mı bu?
Oldu.
Ta Kayseri'den
Ramazan'dan önce mi?
Çok fazla oldu.
göndermişlerdi. Kayseri'den göndermişlerdi bunu.
Vallahi bu fare bokunu sana da yedirmeden göndermem, haberin olsun.
Lan yok lan, ne pahalı bu kız.
He.
Onun bir adı var. O bir Jingles.
Jingles'ın boku.
O bir adam.
Jingles'ın boku.
Dolabımız.
Fare bakın duyunca bir bak kokun dedim.
Ahmet abi öyle dedi. Ben yiyemem diyordu ya.
Bak tam baklava muhabbetine döndüm yani ya lan ne adamsın sen.
He. Adama bak, Hacı Baba.
Hiç de aklıma gelmedi biliyor musun? Vallahi.
Adama baklava yedirmedin. Hacı Baba baklavasını.
Hayır lan sorma ya. O içime dert olduydu ya.
<laughs> Abi Hacı Baba'dan baklava getirmiş.
<laughs>
He.
Ondan ikram etmedi.
Adama da şeyden
Sen bana merdiven baklava yediriyor lan.
Cengiz de bir baklava almış bir yerden.
He, Cengiz'inkini gördüm.
Cengiz de şeyden almış, halden almış, getirmiş baklavayı.
Çok kötüydü la o.
<laughs> Adama da, ben hiç dikkat etmedim, bu dikkat etmiş. Ben hani öyle şey...
Akşam evde oturuyorum abi, telefon geldi, baktım Yakup var. La kardeş böyle böyle oldu. La, hiç aklıma ucuna gelmedi ha.
He, arabada gidiyorduk ha.
Reis sıcak su döksene ya.
Bu dedi bu.
He
Tuz at hele.
La dedim oğlum sen öyle dedi, sen niye beni uyandırmadın dedim.
öyle dedi.
Adam
Kardeş sizler daha iyisine layıksınız.
Tuzumuz nerede?
Bırak Hacı Baba'yı.
He.
Daha iyisi var mı Emre?
Bu biraz şeydir yani biz öyle boğazımıza düşkün bir adamlar değiliz. Yani bu çok şey yapar, bu gurmedir hatta. Bu her
Evet.
Dök baba dök.
yerde ne var bilir.
Sıtkı Usta dayı senin değil mi?
Nerede ne var her şeyi bilir.
Sıtkı Usta.
Çukur ambar diyorsun abi.
Dök la dök la.
Çukur Ambar'da Sıtkı Usta.
O gün ne oldu? Maçtan geliyorduk değil mi?
Maçta geldik yok. He aynen. Maça gittik. Sonra dükkana uğradık gidiyorduk.
He.
Tuz nerede?
Bu bagaja koydu, unutma diye dedim ben.
Çukuran. He.
Dedim bak bagajda böyle böyle abi şey getirdi.
Yani.
O ne haberi yok.
Niye çok oldu? Geçen bu kadar olmadıydı la.
Tatlıyı da unutmuş.
Bu büyüğünü mü almış?
Neyi?
Sosis niye çok oldu bu sefer?
Serkan rahmetli olmadan bir gün önce de Çukurambar'da arabayı gördüm bunu.
Yok ama.
İftara gelmiş oraya. Neydi? Balık restoranı mıydı?
Balık restoranı ya.
Çukuran var he.
He.
Bizim arkadaş.
Telefon ettim gel dedi. İlla ısrar ettim, işim vardı. İşim olmasa da uğrayacaktım yanına.
Ee.
Serkan rahmetli'den bir gün önce.
Şey diyeceğim. Tuz nerede la?
He, aynen aynen öyle. Bana mesaj atmış.
Şu tuzu bir ver la.
Ertesi günde şey Serkan vefat etti.
He, aynen. O mesajlaşma şeyimiz var, göstereyim sana. Ses kaydı vardı.
Hmm. Aynen aynen.
Ulan dedi ben bağırıyorum çağırıyorum. Gölbaşı'nın bebeleri vardı ya işte.
Evet.
Yemeğe götürdüler.
Çocuklar vardı.
He.
Evet.
O da zannetti ki Gölbaşı Belediyesi yemek vermiş, anladın mı? Beni çağırmadılar.
La beni aradı. Bu bilmem neydi, ne yaptı bunun Yakup'u dedi. Yemeğe gitmiş dedi. Oğlum haberim yok ne yemeğe dedim.
He.
Başkanla dedi yemeğe gitmişler dedi. Bak dedi göreceksin dedi. Ben neler yap. La oğlum bir dur dedim.
Mesajda da diyor ki Ahmet'e gaz vereyim de diyor bir ton sövdüreceğim Gölbaşı'na diyor.
Oğlum şey diyor bana. Hadi diyor beni boş ver diyor. Seni niye götürmedi yemeğe diyor. Oğlum beni niye götürsün? Seni götürecek diye diyor.
He.
Anasını satayım.
Ben tam ezan okunuyor bunu gördüm.
Ben şimdi izah ediyorum, diyor ki yok diyor ağzından kaçırdım bir kere diyor.
Arabasını gördüm. Anasını attı.
İnat et. Ya vallahi yok dedim, çocukları ben götürdüm. Ben götürmedim hani kulüpçe gitmedik. Orada dedim bizim arkadaş var. Onun oğlu da dedim bizim kulüpte oynuyor. Çocukları çağırmış. Anladın mı? Davet için. Ben de onların yanında geldim dedim.
Alo.
İnandıramam ama inandı sonradan.
Az daha su döksene.
Kaç dakika oldu? 23.08'de kapatıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Rahmetli'nin de 23.08 çekiyor.
Aynen. Aynen 23.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin.
Allah'a emanet.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Son sözü yine rahmetli söylüyor. Hadi bay.